Osman bir bekle galiba çok da karıştırmamak gerekiyor de, şey değil mi? İçindekiler dostlar kardeşleri bozulmasın diye. tamam <laughs> mı? Muharrem ayı Biliyorsunuz yarısı madde oruçları bitti. Şu anda da aşure günleri başladı. Öncelikle Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin, Ehli Beyt'in ruhları şad olsun. O acıları unutmadığımızı göstermek için birlik, beraberliğin, kardeşliğin sembolü olan aşuremizde şu anda Osman Gazi metro istasyonu çıkışında milletvekillerimizle birlikte, il başkanımız, ilçe başkanımızla da birlikte dağıtıyoruz. Allah kabul etsin. Allah bir daha insanlığa böyle acılar yaşatmasın. Abi evet. evet. Teşekkür ediyorum. Bardız evet. evet. demek.